Kur'ân-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gönderilen oku emrinin mânâsı nedir?
Hira'da ilk gelen emir "İkra bismi rabbikellezî halak." Demek ki Cenab-ı Hak okumak istiyor. Fakat neyi okuyacağız ve nasıl okuyacağız? Bu Resulullah Efendimizin şahsında ümmeti verilen ilahi emrin geniş manada bir mahiyeti bulunmaktadır. Yani bütün hadisatı, vukuatı, materyalist, ateist, seküler bakış açısı değil, iman ufkundan okuyacağız. Yani ilim irfan haline gelecek. Cenab-ı Hak bizi kavli ayetlerle irşad ediyor. Yani Kur'ân-ı Kerim'le kavli ayetler. İkinci kevni ayetler. Şu cihanda ne varsa kevni ayet. Oradaki yaratıcı hikmeti okuyabilmek. Onu okuyabildiğimiz kadar yani sonsuz. Yani şu çiçeği gördük, aman ya Rabbi, bunu nasıl Cenab-ı Hak kimin için bu buketi veriyor? Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Göklerde yerde ne varsa amade kıldı düşünen bir toplum için. Güneşte, aydı, atmosferdi, topraktı vesaire vesaire. Topraktan çıkanlardı, insan ve hayvanattı. Hep bunlar nedir? Cenab-ı Hak bize ihsan ettiği kevni ayetler. Burada neyi okumamız lazım? İlahi azameti, ilahi kudret akışlarını, ilahi nakışları. Kul aman ya Rabbi diyecek. Ne büyüksün ya Rabbi diyecek. Allahu Ekber diyecek. Yani Allahu Ekber sözle dedi ama kalben de Allahu Ekber diyecek. Her mevsim aynı Cenab-ı Hak bizi rızıklandırıyor. Bütün mahlukata sofralar kuruluyor. Denizdekiler ayrı, karadakiler ayrı, havadakiler ayrı. Velhasıl insanın zihnine ve kalbini Cenab-ı Hakk'a yaklaştırmayan, onun kudret azametiyle idrake ulaştırmayan bilgiler kişi belki de bu dünya bir diploma sahibi olur. Bir fakültede okudu, bir yerde o bitirdi onu. Orada dereceler de aldı. Fakat eğer gönlü Cenab-ı Hak'tan uzaksa o ilmin faydası mı olur, zararı mı olur, o bahsi diğer. Hakim oldu, savcı oldu, adalet tevzi edeceği yerde zalim bir cellat olur. Yani şunu demek, kalpsiz bir ilim olmaz. Yani ilim muhakkak kalp olur, o ilim de kalple okunacak. Coğrafya okuyor en basiti. Dünya 23 derece değil, 20 derece olsa ne olur eğikliği? Ne bileyim 24 saatte değil de 50 saatte dönse ya da 10 saatte dönse ne olur? Demek ki her tarafta kalp hikmete gidecek.
O kadar devam 24 saatte dönüyor. 40.000 kilometre ancak 24 saatte dönüyor. Demek ki ışık hızına baktığımız zaman bir dediğin zaman ekvatoru 8 sefer dönüyor. Velhasıl bunu okurken eğer kalp varsa Cenab-ı Hak az bir ilim verdik buyuruyor. Az bir ilim verdik buyuruyor. Bugün işte matematik al, coğrafya al, tarih al vesaire, insan ilimler al, tıp al vesaire al, embriyoloji al. Eğer bunu kalple okuyabilirsen ne mutlu. O seni Cenab-ı Hakk'a yaklaştırıyor. Eğer kalpsiz okuyabilirsen onu çok yazık. Hayatını ziyan etmiş oluyor. Cenab-ı Hak bu ilimleri bize zikretmemizi lütfetti. Yani okuyacağız aman yarabbim. Güneşe bakacak, hiç güneş arıza yapıyor mu? Hiç takdim tehir var mı doğuşunda, batışında? Hiç atmosferde 21 oksijen, 77 azot değişiyor mu? Değilse ne olur? Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Biz sema yükselttik diyor. Bir ahenk koyduk diyor. Sen de bozma bu ahengi. Velhasıl ilim kalple okunan bir ilimdir. İkra bismi rabbikellezî halak. En başta büyük nimet, en büyük nimet Resulullah Efendimiz okuyabilmek. Resulullah Efendimizin en yüce ahlak onun ahlakıyla ahlaklanabilmek. Ne kadar Resul'e yaklaşabilirsek o kadar bu kevni ayetleri daha ruhani olarak okuyabiliriz. Zikrimiz artar, aman ya Rabbi deriz. Resulullah Efendimiz o güzel vasıflar bize intikal eder. Onun için Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Fatır Suresi 20. ayet Allah'tan kullar ancak ilim sahibi olanlar gereği gibi korkar. Demek ki ilim arttıkça demek beynel havfu ve reca kullar kalpte bir haşyet artıyor, korku artıyor. Onun için efendim hiç bilenlerle bilmeyen bir olur mu buyuruyor. Fakat bu maalesef bilenler okullar açıldığı zaman bazı cuma günü bilenle bilmeyen bir olur mu? Onu okuyorlar. Okuyan bunun altında bir izah et bunu. Yani bunu orada üç tane şart Cenab-ı Hak bildiriyor. Saciden kaimen, secde ve kıyam halinde olurlar seherlerde. Yahsul ahiri bir ahiret endişesi onu bilenler. Cenab-ı Hak bir dua halinde olurlar. Velhâsıl esas bilmek, dünyaya geliş ve gidişin sebebini kavramak. Varlıklarını hal lisanından anlamak ve hikmete vakıf olmaktır. Bilmek budur. Bilmek ilahi azamet tecelli, kudret akışlarına aşina olup bunlarla sergilenen ibretlerden kalben bir nasip alabilmek. İşte zikir başlıyor. Aman ya Rabbi diyor. Bilmek asıl ihtiyaca cevap vereni bulmaktır. Asıl ihtiyaç ise ayet-i kerime bildiği gibi Müslüman olarak can verebilmektir. Nasıl Müslümanlar olarak can verebilmek? Ey iman edenler, Allah'ın azameti ilahisine göre takva sahibi olun. Ancak Müslümanlar olarak can verin buyuruyor. Sakın ha başka türlü can vermeyin. Velâ temûtunne illâ ve entüm müslümûn. Demek bilmek nedir? Ölmeden evvel nefsin esaretten kurtularak hakikat sabahında uyanabilmektir. Bilmek nedir? İlahi hesaba çekilmeden evvel kendini hesaba çekebilmektir. Nasıl hesaba çekileceksin? Hasibu kablen tuhasibu.
Bana bir yerde sordular. Hocam dediler, kariyer yapacağım ama hangi branşta kariyer yapalım? Olmuyor. Ben sana bir branş söyleyeyim, orada kariyer yap. Ondan sonra istediğin nerede istersen yap. Baştan kalbine bir kariyer yaptır. Ondan sonra nerede kariyer yaparsan yap. Fakat kalbine eğer o kariyeri yaptıramazsan takva kariyeri zaafa uğrarsın. İşte o ilim bugün olduğu gibi insanların felaketine hazırlıyor. Yani dünyevi dersleri ahiret dershanesinin içine alabilmek. Yani bugün onu düşününce materyalist ve seküler zihniyetle verilen bir ilim insanın saadetini mi felaketini mi hazırlıyor? İşte bunu en rahat Gazze'de görüyor işte. Orta Doğu'da mazlum coğrafyaları görüyor. Orada zulme destek olanlar dünyevi bakımdan cahil insanlar değil güya. Şurada burada tahsil etmiş, derecelere girmiş, profesör olmuş, ordinarius olmuş vesaire olmuş. Fakat demek ki ancak saadet, ilimden bir lezzet alabilmek vahyin kalple buluşmasına bağlı. İşte Mevlana Hazretleri vahiy kalple buluştuğu zaman o zaman piştim diyor. Daha evvel hamdım diyor. İlim zihinde depo halindeyken belki zamanın en alimiydi maddi, o halime hamdım diyor. Fakat vahiy kalple buluşmaya başladığı zaman ona piştim, sonunda yandım diyor. Rahmetli Nurettin Topçu hocamız şöyle bir ifadesi vardı. Eğitim bir ahlak meselesidir. En mühimi, eğitim bir ahlak meselesidir. Öğrenmek zekânın, insan olmak, fazilet sahibi olmak için ahlakın işidir. İnsanın manevi yapısı düzenlenmedikçe onun teknik bilgileri bir işe yaramıyor. Ancak zulme yarıyor. Onun için en mühim vazifemiz faziletli, takva sahibi, gönülleri marifetullah ve muhabbetullah ile müzeyyen, salih, edepli, hakşinas, vicdanlı, ahlaklı, istikametli bir nesil yetiştirmek vazifemiz.